Evet dostlar, orada bir ülke var uzaklıkta, uzakta. O ülke bizim ülkemiz. Orada bir toprak parçası var çok uzaklarda ama o bize çok yakın ve bizim toprağımız. Orada bir dost var, o bizim dostumuz. Orada bir yetim var, başını okşadığımız, o bizim yetimimiz, o bizim çocuğumuz. İşte bu ülke Bangladeş. Bu ülke Bangladeş'e sığınan Arakanlı kardeşlerimiz var bu ülkede. Orada çok zor şartlarda yaşayan kardeşlerimiz var. İşte size oraları anlatmaya çalışıyoruz. Dostlarımıza soruyoruz ama bundan önce yine bir V T R'mizi izleyeceğiz. Oradaki yetimlerimizi, yetimlere yaptığımız inşaat görüntülerimizi, okul görüntülerimizi, külliyemizi izleyeceğiz. İnşallah onun üzerine devam edeceğiz. Şimdi V T R.
Doğan gün yeni müjdeleri, yeni dostlukları haber veriyordu adeta. Şehirde hayat gün doğarken başlıyor. Şehir merkezleri oldukça hareketli ve yoğun. Darül Hikme Külliyemize gitmeden yolumuz üzerinde Yardım Eli'nin desteklediği bir yetimhaneye daha uğruyoruz.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Yetimlerle sohbet ettik, hediyelerini ve katkımızı bırakıp dualarla ayrıldık.
Darül Hikme Külliye alanındayız. Sokağın başından itibaren güllerle karşıladılar bizi. Çok fazla hak etmesek de. Külliyemiz beş bin sekiz yüz metrekare üzerinde dokuz bin metrekare kapalı alan olarak inşa edilecek. beş yüz öğrencinin yatılı kalarak eğitim alabileceği merkezde beş yüz öğrenci de dışarıdan gelerek eğitim alabilecekler. Öğrenciler bize küçük bir program hazırlamışlardı. Mutlu olduk.
এই লাইফের সূত্রটা উনি ওনার ফ্যামিলির।
Üstad Doktor Gıyasettin bölgenin hatırı sayılır şahsiyetlerinden biri. Bu arsayı bize külliye yapılması için tahsis eden kişi. Bizleri burada buluşturan Rabbime bu cuma gününde, bu özel günde, özel dakikalarda böyle bir hayırlı hizmette bizleri buluşturduğu için Rabbime hamd ediyorum. Müminler ancak kardeştirler. Emri ilahisinin muhatapları olarak buradayız ve Rabbime bizleri kardeşler kıldığı için bir kez daha hamd ediyorum. Bu külliyenin yapımında çalışan, emeği geçen işçi kardeşlerimden, burada eğitimde görev alacak öğretmen kardeşlerimden ve öğrenci kardeşlerimden tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim tamamını erdirsin inşallah. Buradan mezun olan çocuklarımızın da o ilk mezuniyet töreninde, bu külliyemiz tamamlandığında mezuniyet töreninde buluşmayı Rabbimden dua ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
তোমার মায়া ভরা ওই চোখেতে।
Bangladeş'te Darül Hikme külliyemizin inşaatındayız inşallah. Buradaki dostlarla e, burada bir temel atma diyelim veya bir Bismillah dedik tekrar ve burada külliyemize bir harçla, bir tuğla da biz koyalım istedik. Türkiye'den gelen ekiple, buradaki dostlarla birlikte bin metrekare üzerine kurulan Darül Hikme külliyemiz inşallah bu sene içerisinde eğitime başlayacak. En azından kısmi bir bölümü eğitime başlayacak. Zira yan tarafta eğitime devam ediyor öğrenciler ama çok zor şartlarda, çok kısıtlı imkanlarla devam ediyorlar. İnşallah külliyemizin bir bölümünü tamamlar tamamlamaz eğitime burada devam edeceğiz. Öğrencilerimizi buraya alıp burada hem inşaatımız devam edecek hem <clears throat> eğitimleri devam edecek külliyemizde. bin metrekare üzerine dedik. Planlanan beş kat ama ilk etapta iki katı eğitime, hizmete açılacak. Diğer katlar bilahare hem eğitimle birlikte devam edecek. İşte bugün Bismillah dedik. Türkiye'den gelen dostlarla, buradaki dostlarımızla buraya bir kürek, bir e, tas harç da biz atalım istedik. Birlikte besmele ile inşallah onu atacağız. Buyurun.
ভালোবাসার স্বপ্ন সব তোমায় ঘিরে, ছায়া
Külliyemiz içerisinde derslikler, yatakhane, yemekhane, oyun alanları, konferans salonu, toplantı salonu, idari birimler, depo, misafirhane ve cami bulunmaktadır. Külliyemizde Bangladeş eğitim müfredatının yanında dini eğitimlerin de verileceği İmam Hatip modeli uygulanacaktır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala şerefil enbiyai vel murselin. Rabbimiz bugünleri bize nasip ettin. Hamd, hamdü senalar olsun. Rabbimiz bugünleri bize nasıl böyle bir rızık olarak nasip eylediysen, bu amellerin karşılığı olarak cennette bu amellere vesile olan kardeşlerimizi nasiplendir ya Rabbi. Ya Rabbi o günde bizleri mahzun eyleme ya Rabbi. Bugünlerde salih amel olarak bizlere nasip ettiğin bu amellerin karşılığında ya Rabbi bizleri hem bu dünyada hem ahirette nasiplendir ya Rabbi. Tüm geçmişlerimize rahmet merhamet eyle ya Rabbi. Bizden sonra <clears throat> bizden sonra bu hayırları yürütecek salih nesiller nasip eyle ya Rabbi. Amellerimizi sadakayı cariye e, hasenatından kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Tövbe niyetine amellerimizi kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, niyetlerimizi, gayretlerimizi sen biliyorsun. Tamamını erdir Allah'ım.
মোরা দুজনে শুধু দুজনাই।
Evet dostlar, yine bize birçok şey anlatan, düşündüren bir V T R izledik.
Darül Hikme Külliyemizin temel atılış törenini ve oradaki yetimleri, oradaki durumu, şartları izledik. Ben hemen orada bulunan Erdoğan Bey'e yönelmek istiyorum. Birinci V T R'mizde kardeş aile V T R'miz vardı. Onu soramadım. Kısaca kardeş ailemiz çalışmalarımızdan bahsedebilir misin? Bangladeş'te, sonra külliye temeline geçeceğim.
Eyvallah hocam. Ee, Kardeş Aile projemiz e, bizim kuruluştan bu tarafa e, başarıyla uyguladığımız, devam ettirdiğimiz bir proje hamdolsun. E, Bangladeş'te de özellikle e, bu Arakan meselesinden sonra e, yoğunluk verdiğimiz bir proje Bangladeş'te.
Hı hı.
E, Arakan kamplarından başladık özellikle hocam. Orada e, kamplarda mescitler inşa ediyoruz. Bu mescitler, Ayten abla da söylediler, sadece namaz kılmak için değil, her türlü ihtiyacın oradan karşılandığı. Yani medrese olarak toplantı salonu, e, istişare yeri, sığınma yeri, e, konaklama yeri ne derseniz çok amaçlı mekanlar oluyor mescitler. Orada yapmış olduğumuz mescitleri e, sahipsiz bırakmadık tabii. Bu sefer bu e, mescitlerde e, görevli hem öğretmen, hem imam, hem idareci oraya bir kadro tabiri caizse oluşturduk.
Hmm. Görevli lazım, öncü lazım, imam lazım. Hmm.
İlk kardeş ailelerimiz böyle başladı.
O kadroları kardeş aile şeyini aldınız.
Eyvallah. Kamplardaki işte bu tür ihtiyaçları görebilecek. Yani medresede öğretmen olabilecek, işte camide namaz kıldırabilecek, oranın idaresini yapabilecek, ihtiyaçları karşılayabilecek kişilerden oluşan kadroyu kardeş aile yaptık ki onların sıkıntılarına bir nebze destek olalım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ve kamplarda başladık kardeş ailelerimiz. Bangladeş kamplarında bu tür mescitlerimizde olan görevlerimiz kardeş ailemiz. Onun haricinde ilk V T R'de izlemiştik. E, Cox's Bazar'da yine kampın dışında medreseler var. Yine bizim e, destek olduğumuz, yardımeli olarak takip ettiğimiz oradaki görevliler, öğretmenler yine kardeş ailelerimiz.
Görevliler var, öğretmenler var.
Onun haricinde e, işte Bangladeş hükümetinden bahsetmiştik ya uyguladığı politikadan.
Evet. Hı hı.
E, sırf Arakanlılara yardım yapılmasını e, tasvip etmiyor. O yüzden biz de e, Bangladeşli bir partner kuruluşla Bangladeşli kardeş ailelerde edindik.
Hmm. Hmm.
Yine ihtiyaç sahibi olsun dedik ama bunlar özellikle Bangladeş'te, Bangladeş'in içerisinden Bangladeşli aileler. E, o kuruluşumuzda da onları tespit ettik ve dolayısıyla hem Bangladeşli hem Arakanlı hem Cox's Bazar'da şehirde hem de kamplarda olan Arakanlı kardeş ailelerimiz var. E, iki yıldır e, orada devam eden kardeş aile projemiz hamdolsun devam ediyor.
Her ay düzenli buradan bir veren el kardeş ailemizden oraya aktarım yapılıyor galiba.
Her ay düzenli. Eyvallah hocam. yüz lira oradaki kardeş ailelerimiz, izleyicilerimiz soruyorsa yüz lira nerelere vermiyoruz?
Hmm. Hmm.
Ama inanın orada o yüz lira ki biz bunun işte dolar karşılığını vesaire oraya gönderiyoruz. O e, dolar onların Çok büyük bir ihtiyacını görüyor.
Hmm.
Çünkü iki dolara e, günlük yevmiye ile çalışan işçiler var. Ki bizim gönderdiğimiz elli dolar, işte e, kura göre elli beş dolar e, değişiyor. Bu e, miktar onların çok büyük bir ihtiyacını görüyor.
Elimizde bekleyen, yani veren el kardeş aileyi bekleyen araştırılmış e, kardeş ailelerimiz vardır. Yani ihtiyaç sahibi.
Tabii tabii kamplar dolu hocam, kamplar dolu, diğer e, külliyeler dolu.
Zaten e, hı hı hı.
Yani biz özellikle eğiticileri eğitmeye ve sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Hı.
Onlar eliyle öğrencileri, işte nesilleri koruma yönünde e, ne kadar başarılı olabilirsek.
Anladım. Anladım. Darülhikme Külliyemize gelecek olursak temel attık. Daha önce bir bölümü belki değişik şekilde inşa edilmişti.
Evet hocam.
Orada eğitim, öğretim devam ediyor galiba. Bunun detaylarından bahseder miyiz?
Elhamdülillah. E, Doktor Gıyasettin e, V T R'mizde de geçmişti.
Yeni Heh.
Bölgenin e, ileri gelenlerinden bir şahsiyet. Orada bir külliye vardı. Ama külliyenin bir kısmını e, görüntü vermeye çalıştık. Böyle baraka diyebiliriz. Yani bina değil, bir defa betonarme bina değil.
Hı.
Barakalar, şeylerden, çalı çırpı işte o kamışlardan e, oluşturulmuş bir mekanda öğrenciler eğitim görüyordu o arsa içerisinde. E, fakat şartlar malum. İşte biz e, kendisiyle görüştüğümüzde burayı bize tahsis etti. Ama külliye yapılması şartıyla, başka bir şey için değil. Ve biz projeler çizildi buradan. E, yaklaşık dokuz bin metrekare kapalı alan olacak. Yani e, zemin, yani zeminle birlikte altı kat, yer üstünde beş kat.
Altı kat.
altı katlı bir bina olacak. Ve bu bina <coughs> e, beş yüz yetime yatılı olarak hizmet edecek hocam.
Ha, yatılı olarak sahip.
beş yüz yetim de günübirlik, yani gündüz gelip akşam evine dönebilecek şekilde bin öğrenciye, bin öğrenciye hizmet verebilecek bir kompleks olacak.
Gündüzlü. Bin ki, bin yetim kapasiteli. Kapasite. Hmm.
Bunun içerisinde tabii beş yüz öğrenci yatılı kalacağı için ona göre diğer sosyal faaliyette, sosyal işte donatılar da yine tabii onlar evet V T R'de sayıldı.
Faaliyet alanları. Yemekhane, yatakhane, spor vesaire, kütüphane.
Onları tekrar saymıyorum. O tür hizmetler de yine o külliyemizde verilecek. Ama tabii bu bir süreç alacak. Çünkü şu an eğitim devam ediyor. Eğitimi kesmiş değiliz. O barakalarda eğitime devam ediyorlar.
Hı hı.
Fakat o e, ve ekranda da var. Şu an girdiğimiz o alan hocam kışın yağmurlarda göl oluyor.
Hı hı.
Yani muson yağmurları işte bir ay sonra başlayacak denilmişti biz oradayken yağmurların.
Hı hı.
Ve o bölgelerde yağmurlar e, aşırı ve şey oluyor. O bahçe su oluyor denildi ve e, yağmurlar başlamadan işte o seviyeye çıkıp oranın toprakla doldurulması gerekiyor. Çünkü e, sudan geçilemiyor, e, paçaları sıvayıp işçiler çalışıyor deniyor.
Hı.
İşte biz o yüzden acele ediyoruz. İki katı en azından çıkabilirsek e, zemin ve onun üzeri e, öğrencilerimizi o barakaları yıkıp öğrencilerimizi nasip olursa en azından o binanın içerisine alacağız ve orada e, eldeki imkanlarla şu an eğitime devam etmek istiyoruz.
Evet, tamam. Bitirilme hedefi nedir külliyemizin? Yani yaklaşık Hmm.
Hocam şu an planladığımız dört yıl. Tabii e, Rabbim neyi gösterir, e, hangi kapıları açar, e, onu da bilemiyoruz.
Evet.
Niyetimiz, planlamamız bu. Çünkü e, Sudan külliyemizde de ben bunu bu ekranlardan hep dostlarımla paylaşmıştım.
Orada üç yıl dedik, bir buçuk yılda tamamlandı.
Elhamdülillah. Yani Sudan külliyemizde de hiç paramız yoktu ama hiç parasız da kalmadık.
Hmm. Ve planlanan yüzde elli önce
Elhamdülillah. Eyvallah. O yüzden e, bunda da duamız odur. Biz başladık.
İnşallah.
İnşallah yetimlerimizi e, kapalı bir mekana alana kadar e, biz desteğimiz e, var hamdolsun. O birikimimiz var, oluşturduk. Onu yapacağız ama ondan sonrası e, işte Rabbim inşallah bize farklı kapılar açacak kısa sürede.
İnşallah Rabbim yani başlanılan başlanılan hiçbir hayrı yarım bırakmadı.
Eyvallah.
Yani ben de buna şahidim kısacık hayatımda.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Evet Nurten abla, siz orada e, yetimleri gördünüz. Arakanlı yetim kardeşlerimizi gördünüz. Bangladeşli yetim kardeşlerimizi gördünüz. Kamplara bilmiyorum ne kadar girebildiniz, giremediniz. Nasıl izlenimler edindiniz, nelere şahit oldunuz?
Girdik. Girdik, kamplara girdik.
Özellikle yetim cephesinden e, bahseder misiniz?
Kamplara girdik. Valla yetimler kadar kamplardaki insanların büyüğü olsun, küçüğü olsun hepsinin maddi manevi her şeye ihtiyaçları var.
Hmm.
Hangisini söyleyeyim ki? Perişan bir durumdalar yani.
E, onlar orada müstakil mi? Yani bir araya toplanmış, bir kampa toplan...
Bir araya toplanmış, bir kampa toplanmış.
Hı.
Öyle bir şey ki iki tane böyle yüz yuvarlak bir kapı, pencere falan yok topraktan. Yani siz girmek istediğiniz zaman eğilerek iki büklüm kapıdan içeri girme, girmeye çalışıyorsunuz ve içeriği görmüyorsunuz.
Hmm.
Onlar zaten kapıların önünde odaklanmış, karanlık.
Karanlık zaten bir taraftan, ışık yok.
Ve bir bakıyorsunuz burada bir kapı, burada bir kapı. Yani hangi hane midir, ev midir, ayrı mıdır seçemedik yani. Hepsini kapıdan gördük onları. Çocuk çok var ve çocuklar perişan vaziyette, yarı çıplak çocuklar. Ne ayaklarında var, ne bir şey. Yani yardıma çok ihtiyaçları var.
Siz görünce sanki bunlar birkaç günlük ömrü var zannediyorsunuz. Yani burada nereden ne gelir diyorsunuz.
İnanın öyle görünüyor.
Bu şartların altında, soğuğun altında, belki yağmurun yaşın altında.
İnanın öyle görünüyor. İnanın öyle görünüyor. Evet, hani Allah'tan ki havalar güzel. Tabii ki hiçbir hiçbir şey yok.
Düzenli iş yok. Düzensiz bile iş yok belki.
Hiçbir şey yok.
Allahu Ekber.
Sa- sanırım sadece pirinç yetiştiriyorlarmış.
Evet, pirinç tarlaları veterinerimizde de var.
Ağırlıklı olarak evet.
Ağırlıklı olarak pirinç var.
Hmm.
Başka bir şey görmedik yani.
Onda da herkes çalışamıyor. Çalışsa ne kadar şey yapacak?
Evet, çalışan, evet.
Zaten e,
Yani kamptakiler çok mağdur bir durumdalar.
hmm. Peki dışarıdan böyle ziyaretçilere açık mı? E, yardıma açık mı?
Biz girdik, yardım için girdik. Ama başımızda bir bize yol gösteren, hani hangi eve ne vereceğiz, hangi aile, çünkü seçemiyorsunuz, ayırt edemiyorsunuz.
Hmm. Hı hı.
Bunlar aile midir, ayrı bir aile midir diye bizimle beraber gezdi.
Top,
Yardımları para, nakit olarak verdik ellerine. Hani sadece maddi para verdik. Başka bir yardım
Hmm, başka bir şey yok.
toplu olarak gidemiyorduk zaten hocam.
götürmemiştik çünkü.
Yani ekibi
Hmm.
Çok az kişi.
bölünüyordu. İki, ikişer, üçerli. Bir yanımızda da rehber, işte bölgeyi bilen bir arkadaşı e, eşlik ediyordu.
Hı hı.
O şekilde parça parça dikkat çekmemek adına. Tabii kampa girdiğinizde hemen dikkat çekiyor bir şekilde insanlar şey
Evet, dağıldık yani.
Niye farklı olduğunuz?
yapıyor e, ama hemen e, işi bitirip oradan ayrılmak e, üzere planı yapıyorduk yani.
Nasıldı ilgileri? Yani hemen toparlanıyorlar mı? Ürkek mi davranıyorlar?
Yok, hemen toplanıyorlar.
Yabancı mı size muamelesi?
Yok, hemen toplanıyorlar. Yani öyle bir ürk...
Müslüman olduğunuzu anlıyorlar mı?
Tabii tabii. Yani arada bir fark olmuyor. Onlar böyle bir yabancılık, ürkeklik ben hissetmedim şahsen.
Hmm.
Bilmiyorum arkadaşlarım ne oldu ama ben hissetmedim. Ya sarıyorlar etrafınızı, sevgi dolu gözlerle bakıyorlar size.
Başka bir dünya değil mi? Yani e, e,
Bambaşka bir dünya. Yani herkesin gücü yeten gitsin görsün. Görmek başka, duymak başka.
onların o hallerine şaşırıyorsunuz.
Evet.
Buraya geliyorsunuz, buradaki hale şaşırıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ne kadar arada uçurum var, şey var diyorsunuz.
Büyük bir uçurum var hem de.
Hmm.
Büyük bir uçurum var.
Evet. Peki Yusuf kardeşime döneyim tekrar. Ee, siz ne gördünüz, ne yaşadınız? Ee, özellikle aslında Bangladeş'te eğitim durumunu sormak istiyorum.
Evet.
Bir izlenim edinebildiyseniz, bir araştırma yapabildiyseniz. Yani nasıl bir eğitim var? İslami terbiye müfredatta ne kadar var? Hükümet ne kadar bununla ilgileniyor? Ne bileyim özelleş, özel eğitim, din eğitimi vesaire nasıl? Buna dair ve özellikle o kamplardaki eğitim nasıl?
Nasıl yapılıyor?
Onlarda bilgi alabilir miyiz?
Ya bir defa Bangladeş hükümeti eğitimi ikiye ayırmış. Kendisinin resmi olarak devletin verdiği bir eğitim ve kesinlikle resmi olarak devlet okullarında dini hiçbir eğitime izin yok.
Hı. Niye? Din düşmanlığı mı var yoksa başka bir laik bir devlet olduğu için?
Kendisini laik bir devlet olarak tanımladığı için de bu konuda net bir tavır ortaya koyuyor.
Yani bizim okullardaki din dersi yok.
Hayır hayır, bizim okullar bu konuda hak getire yani.
Bizim devletin okullarında din dersi var.
Yine tabii ki hiçbir şekilde dini hiçbir eğitime izin vermiyor Bangladeş hükümeti. Ama dini eğitim verilen medreselere de karışmıyor.
Dini eğitim veren medreselere karışmıyor.
Tabii bunun da en büyük yüksek ihtimalle sebebi orada verilen eğitimin kendisini rahatsız etmemesini düşündüğü içindir.
Hmm.
Yani bir defa mesela şunu düşünün. Hemen hemen her sokakta bir medrese var. Her sokakta. Ve her medresede inanılmaz sayıda yetim çocuk var. Çok sayıda.
Buna kısıtlamaya gitmemiş yani medrese açmaya.
Buna kısıtlamaya gitmemiş ama yani bir algı olarak düşünün. Yani biz orada e, Cox's Bazar denilen bir şehre gittik.
Veya git, e, Arakan'a çok yakın bir adaya gittik. Saint Martin. Düşünebiliyor musunuz? Birinin ismi Cox's Bazar, biri Saint Martin.
Hmm.
Yani X Cox diye daha önce gelmiş bir sömürgecinin kurduğu ticaret pazarın orada şehrin ismi olmuş.
Hep yabancı. Hepsi. Hı.
Kaç nüfus, çok nüfusu yüksek bir yerin şehrin nüfusu. Hakeza diğer ada Arakan'a en yakın taraf Saint Martin diye yine Martin diye bir adamın ismi.
Hmm.
Ve düşünebiliyor musunuz? Şehir isimleri bile sömürge zihniyetinden kalma isimler ve bunun kaldırmak için hiçbir şey oluşturulmamış. Yani bu, bu bile oradaki aslında eğitim konusunda bizim hesaba katmamız gereken bir şey. Yani bir defa eğitim verilen yerin, medreselerin fiziki şartlarına bir bakmak lazım. Bu konuda inanılmaz derecede sıkıntılı yerler. Yani eğitim denilen medreselerdeki fiziki şartlar, yani burada tabiri caizse bizim, yani bırakın insanları, hayvanlarımızı bırakmaktan imtina edeceğimiz yerler.
Peki o fiziki şartlar arasından medreselerle devlet okulları arasındaki kıyaslama yapacak olsak?
Nispeten birkaç devlet okulu uzaktan açıkçası gördük çok böyle şey ama onlarda belli bir daha şey var. E, devletin kısmi bir desteği var. Fakat mekanlar yani inanılmaz bir şekilde öğrenciler gündüz ders gördükleri yerde gece yatıyorlar zaten.
Ders gördükleri yerde.
Ders gördükleri yerde yat yatıyorlar zaten. Duvarlar ve medrese şeklinde sistemde.
Medreselerde. Medreselerde.
Tabii bir defa içeri girdiğinizde böyle çok küçük sayıda e, yaştaki çocukların aynı sizinle aynı dili konuştuğunuzu bir defa baştan, yani dil olarak aynı değilse de Kur'an'daki o ayetler sizde bir anda zaten bütün aranızdaki sınırları kaldırıyor. Ve yani yüzlerce çocuğun her birinin bir yanda Kur'an ayeti okuması, ezberle çalışması açıkçası söylüyorum yani beni çok fazla duygulandırdı. Bu bir gerçek. Ama e, gönül isterdi ki yani Kur'an eğitiminin verildiği bu e, yerlerin, bu medreselerin onların zihinsel dönüşümlerine de bir etki etmesini isterdik.
Medrese yerlerde. Hmm.
Aslında bu çerçevede bence Darülhikme olarak bizim orada kuracağımız külliye sadece ki Bangladeş'teki kardeşlerimize fiziksel bir mekan kurmanın ötesinde böyle bir işlevselliğe de faydalı olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Aslında yani yoksa bir şekilde maddi sorunları çözebilirsiniz. Ama zihni sorunları çözmek çok ciddi zaman isteyen işler ki yani size şunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani maddi sorunlar o insanları huzursuz eden sorun. Yani maddiyattan dolayı mutsuz insanlar değiller. Bizim maddi varlığımızdan dolayı yaşadığımız huzursuz, huzursuzluk kadar onlar yokluğun huzursuzluğunu bu kadar yaşadıklarına inanmıyorum.
Evet. Medrese mezunu olanların e, resmiyeti tanınıyor mu?
Şöyle,
İş imkanı, memuriyet vesaire açısından ya da üniversiteye girme açısından?
yok devletin ara ara belli zamanlarda açtığı denklik gibi bir sınavlar oluyor.
Hmm.
Oradaki şahıslar o sınavlara da girerlerse, kazanırlarsa denklik alabiliyorlar. Fakat bu çok düzensiz bir şey. Yani sistematik bir durum değil. Kaldı ki e, Biz şunu gördük, gittiğimiz yerlerde yani devletin varlığı diye bir varlık veya kurumsal bir şey görmedik çok fazla.
Görmediniz.
Yani belki başkent Dakka'da böyle bir şey olabilir veya Chittagong diye sanayi şehrinde ama yani bizim gittiğimiz yerlerde zaten devletin varlığı diye öyle insanların bir devletin kurumsal bir iş bulma, memuru böyle bir şey yok.
Hmm.
Onlar, oradaki insanların da öyle bir algısı olduğunu düşünmüyorum yani.
Öyle bir beklentisi de yok.
Öyle bir beklentisi de yok.
Bu öyle bir şey değil.
Zaten oradaki insanlar çok düşük rakamlarla e, mutlu olmaya hazırlar.
Zaten devletin vereceği, doyuracağı bir şey de yok, imkanı yok.
Yani biraz önce Erdoğan hocamızın da bahsettiği gibi yani oraya verilen o yüz T L'lik yardım hemen hemen bir aileye yetecek kadar bir yardım. O yüzden yani o onları mutlu etmeye yetecek bir şey. Bu çerçevede bence biz oradaki medreselerle, yani ben mesela Tür-, Türkiye'deki eski medreseleri düşündüğümde halk medreseleri de sahiplenmiş. O da bir gerçek. Devletin bir yardımı yok.
Hmm. Yok.
Yani bir defa şunu göre, gördüm, yani dikkatimi çektiği için söyleyeyim. Katar'ın e, birçok medresede su kuyusuna bir ta-, açtığını şey oldum. Tanıklık ettim. Yani bu da açıkçası beni hoşuma gitti yani. Yani şunu gördük, yani bütün halk o medreseleri bir şekilde çocuğunu gönderdiği gibi öyle veya böyle kıt kanat imkanları da olsa medreseyi sahipleniyor. E, o medresedeki hocalar e, devletten değil halktan geçimlerini sağlıyorlar.
Hmm.
Az bile olsa en azından e, kendi içlerinde bir çözüm oluşturabilmişler. Bu açıkçası çok sevindirici. Bizim onlardan aldığımız çok şey oldu. Onu da ifade etmek isterim. Yani mesela kendi çocuklarımıza Kur'an eğitimi vermek için işte yaptığımız çabalar, çalışmalar, onlara yaptığımız şeylerin yanında öbür taraftan o çocukların aşkla her sabah kalkıp Kur'an okumaları, ezberlemeleri, yani inanılmaz, işte biraz önce V T R'de gördüğümüz belki bir görüntü de oydu.
Hı hı.
Bizim sabah andımız yerine onların Kur'an okuyarak antlarını açmaları, Fatiha açmaları, yani bizim gözler, gözlerimizi yaşartan anlar oldu doğrusu.
Fatiha suresini okuyorlar. Hmm. Tamam.
Ve o çocukların elinde hiçbir oyuncak yok.
Oyuncak.
Hiçbir oyuncak yok.
Hiç görmedik.
O çok dikkat, bilmiyorlar.
Oyuncak nedir, nedir diye sorsan acaba bilirler mi?
Hayır bilmiyorlar. İnanın hep dikkat ettim, hiçbir oyuncak yok.
He.
Ama mutlular.
Mutlular.
Ama mutlular.
Evet, evet mutlular.
Mutlular. Ama güzel bir mahzun tarafları da var. Böyle masum ve masum duruşları var değil mi?
Muhakkak, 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 muhakkak.
Sevimli tarafları var yani, maşallah. Peki kısa bir ara vereceğiz tekrar. Ee, üçüncü bölümde yine birlikteyiz.